Boluspor TFF 1. Lig'in 27. haftasında kendi sahasında Adanaspor'u konuk etti. Kırmızı Beyazlılar ilk yarısını 1-0 geride kapattığı mücadelede Adanaspor'u 2-1 mağlup ederek haftayı 3 puanla kapattı. Kırmızı Beyazlıların gollerini İsmail ve Gökhan atarken Adanaspor'un tek sayısı NBA'dan geldi. Boluspor Teknik Direktörü Fırat Gül, Adanaspor karşısına Mosquera, İsmail, Cumali, Melih, Mustafa Eskihellaç, Gökhan, Set, Fethi, Halilovic, Kidriç ve Mustafa Durak 11 ile çıktı. Kırmızı Beyazlıların teknik direktörü Fırat Gül takımın başında ilk defa Boluspor seyircisinin önüne çıktı. Genç teknik adam geçtiğimiz haftadan tek bir değişikliğe gitti. Gül, Arif Morkaya'nın yerine Mustafa Durak'a şans verdi. Karşılaşmaya Boluspor'un vuruşuyla başlandı. Adanaspor maçın 15. dakikasında öne geçti. Ani gelişen Adanaspor atağında NBA topu Boluspor ağlarına gönderdi. Bu golle Adanaspor Boluspor karşısında 1-0 öne geçti. İlk yarının sonuna 3 dakika süre ilave edildi. Boluspor'da maçın 45. dakikasında Mustafa Eskihellaç sarı kart gördü. Karşılaşmanın ilk yarısı Adanaspor'un 1-0 üstünlüğüyle sona erdi. Maçın ikinci yarısına Adanaspor'un vuruşuyla başlandı. Her iki takım da ikinci yarıya aynı kadrolarla başladı. Boluspor ilk oyuncu değişikliğini maçın 64. dakikasında yaptı. Mustafa Eskihellaç oyundan çıktı. Bilal oyuna girdi. Boluspor maçın 82. dakikasında beraberlik golünü buldu. Yapılan ortaya ceza sahası içinde dokunan İsmail topu ağlarla buluşturdu. Bu golle Boluspor Adanaspor karşısında skoru 1-1'e getirdi. Boluspor maçın 87. dakikasında Adanaspor karşısında öne geçti. Melih'in sol kanattan yaptığı ortaya ceza sahası içinde vuran Gökhan Sazdağı topu ağlarla buluşturdu. Bu golle Boluspor Adanaspor karşısında skoru 2-1'e getirdi. Karşılaşmanın sonuna 5 dakika süre ilave edildi. Boluspor'da maçın 90. dakikasında Fethi sarı kart gördü. Karşılaşmanın son anlarında başka gol olmayınca Boluspor kendi sahasında Adanaspor'u 2-1 mağlup ederek puanını 24'e çıkardı.